Herkese selam arkadaşlar. Selam kardeşlerim. Yepyeni bir Migros'tan aldım. Migros avını çekemedik maalesef arkadaşlarımla buluştuğumda. Migros'a girdim rastgele. Ve Migros'ta da 3 tane çok beğendiğimiz arkadaşlarımla beraber bulduğum araçları <laughs> alacağım. Buradan da şimdi Tuna ile Mehmet Hakkı'ya teşekkür ediyorum. Bana yardımcı oldular bu arabaları bulmam konusunda. Gerçekten onlara da buradan selamlar olsun. Yorumlarda kendilerini belirtin. Onları sabitleyeceğim zaten. İlk öncelikle şimdi arkadaşlar bu arada zaten geçen araçlarımızı tanıtmıştık açıktaki. Ondan sonra kutusunu açmadığım araçları tanıtmıştım. Ve şimdi yeni 3 tane daha araç eklendi koleksiyonumuza. Cumartesi günü de yine koleksiyona araç eklenebilir. O yüzden cumartesiyi de takip edin. Yarın da BİM Hunt yapacağım. Bunu da unutmayın. Yarın yapamayabilirim ama BİM Hunt'ı. Belli olmaz. Yapmaya çalışacağım. Yapabilirsem zaten yayınlarım. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk aracımız. Hazır mısınız? Çok güzel. Porsche 904 Carrera GT S. Siyah bir araç ya. Çok güzel. Gerçi şunu kapatalım. Gerçekten baya baya beğendiğim bir araç. Bakar mısınız? Kutusunu açmayacağım hiçbirini. Şöyle göstermiş olayım modelinde. Tersten okunuyor. Porsche 904 Carrera GT. Çok iyi yani. Gerçekten çok beğendiğim müthiş bir araba. Bunu ilk başta almadım görür görmez. Sonradan deşince Migros'ta arkadaşlar 3 mü 4 koli getirmişlerdi. Bayağı iyi. Bu birinci arabamızdı. Zaten şöyle göstereyim. Şu arka tarafı falan. Bir tane Porsche Carrera'sımız oldu. Şimdi bunu buraya koyduk. Diğer aracımıza geçiyoruz. Custom bir araç. Kia EVG. Bunu çok kişi biliyordur zaten de. Üf, çok güzel araç. Stop detaylarımız maalesef yok. Arka stop detayları da aynı şekilde ama yani şu kenarındaki detayları, jant detayları, yani zaten custom'lık araç olduğu için, 2025 kolisi olduğu için bir de yani çok güzeldi. Aşırı güzeldi. Çok beğendim. Yani zaten arıyordum bunu internette falan. Ve bulduğumda da çok mutlu oldum. Şurada da zaten yazıyor. Yani arkadaşlar gerçekten çok sevdiğim araçlardan bir tanesi. Daha ikinci aracımızı. Ya şimdi ben öncelikle arkadaşlarımla buluştum. Şok'a gittik, A101'e gittik, BİM'e gittik. Hatta iki tane A101, iki tane BİM, bir tane Şok, bir tane de Migros gezdik arkadaşlar. Ya gerçekten inanabilir misiniz bilmiyorum. Hiçbir ne A101, A101'de bir tane A101'de vardı. Bir tane F1 vardı. Çok kötüydü. Berbattı. Bir tane de saçma bir şey vardı. Sonra hatta 3 A101 gezdik. Diğer A101'de de işte kötü bir tane Neon Speeders vardı.
Almadım. Sonra dedik ki Migros'a da girelim. Migros'a bir girdik. Bunları bir gördüm. Şok oldum. Yani gerçekten uzun zamandır istediğim parçalar aslında bu arabalar. Ama yani hiç böyle Migros'ta falan bulacağım hayal etmiyordum. Bir AVM'de bulur denk gelirse alırım diye düşünmüştüm. Fakat AVM değil de Migros'ta bulunca ve Migros'a da koli geldiğini duyunca hemen gittim. Dediğim gibi Mehmet Hakkı ve Tuna üçümüz beraberdik. Onlara da çok teşekkür ediyorum tekrar tekrar. Zaten onlar söyledi bana. Onlara da çok teşekkür ediyorum bir daha. Çünkü bana koleksiyonumda yardımcı oluyorlar. Bana araçlar buluyorlar. Ben de alıyorum. Arkadaşlar son aracımızı da gösterelim. Honda Civic. Yani STH'ı var. İnanılmaz bir araç. Gerçekten süper ötesi bir araç. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ya onlarla bulduk. Gerçekten çok iyi bir araç. Bakar mısınız? Bunun biliyorsunuz STH'ı var. Gördüğümde şok oldum. STH zannettim ama yani yakından bakınca zaten anlıyorsunuz. Uzaktan da az çok anlaşılır. STH değil ama yani Honda Civic de gerçekten çok güzel. Çok beğendim. Yani bu aldığım koleksiyonumdaki en güzel araçlardan birisi. Yani şu, yani şöyle göstereyim hatta direkt üçünü. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Daha net göreceğiniz şekilde. Şöyle mi göstereyim şöyle. Ha. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel araçlar. Yani Porsche'miz var. Ondan sonra Kia'mız var. Bir de Honda'mız var. Yani bu üç araç, bir de arkadaşlar şöyle bir şey vardı. Migros'larda biliyor musunuz bilmiyorum. Her cuma, bugün ayı kaç lan? Bildiğim kadarıyla cuma bazen indirim, perşembe mi? Bugün evet. Perşembe indirim oluyor. Yarın da bu arada dediğim gibi BİM'lere Hot Wheels'lar gelecek, mutlaka, mutlaka gidin. Bakın koleksiyonunuza değer katmak istiyorsanız BİM'lere yarın mutlaka gidin. Sordum. Bu akşam koli açılımı olacakmış. Yarın da sabah raflara koyulacakmış diye duydum. Veya yarın akşam mı koyacağız, öyle bir şeydi ama anlamadım pek. Çok güzel araç yani gerçekten. Üçü de çok beğendim. Bir tane Honda'mız. Şu şekilde göstereyim. Arka stop detaylı yok ama ne güzel ya. Çok güzel. Bir tane Kia'mız. Her şey çok güzel. Bir tane de Porsche'umuz. Yani arkadaşlar bu üç aracı totalde 260 liraya aldım. Normalde ikisine 260'a zor buluyorum. Yani bakar mısınız? Süper ya. Süper ötesi. Bugün de videomuz bu kadardı. Daha çok aldığımda daha çok video çekeceğiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bye bye.